Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi bu bugün çekeceğim ikinci video olacak. İlk videoda ilk yarı 0. Bir de 0'dan 0 biten, yani HTFT 0'dan 0 biten bir oran vermiştim. Şimdi sizlere 5 tane oran vereceğim. Bu 5 oranda 5 de 4.5 üst bitmiş 2021'de. Banko. Bir tanesi de 5.5 üst bitmiş. O da 3 kere açılmış. Bu sene 3'ünde de 5.5 üst olarak sonuçlanmış. Hatta daha fazla gol olduğu da var. Şimdi zaten hepsini göreceğiz. Şimdi tek tek bunları vereceğim. Zaten kabataslak şöyle bir baktığımda da işte muhtemelen çoğu 1'den 1, 2'den 2 gibi biterek gitmiş. Neyse. Verdiğim oranlar Bet365'in ikinci yarıya açılan oranlarıdır. İkinci yarıya açılan açılış oranlarıdır. Kapanış oranı değildir. Açılış oranlarına göre maç sonuçlarındaki yüzdeleri alarak ilerleyeceğiz. İlk oranımız ikinci yarı ev sahibi 1.22, beraberlik 4.33, deplasman 15 olduğunda aslında genel olarak baktığınızda 2.5 üst banko gitmiş son 2 yılda. Ama biz 2021'e bakacağımız için 2021'de ise maç 4.5 üste dönmüş ve 4.5 üst olarak gördüğünüz gibi 2021'de gidiyor. Hatta 7. aydan itibaren 3 kere açılmış bu oran. 5, 4.5 üst, 5.5 üst, işte 6.5 üst olarak da bitmiş. İlk yarılar, ikinci yarılar 1.5 üst, 1.5 üst bitmiş aslında bakarsanız. Yani bol gollü, iki yarıda da bol bol goller olan bir oran bu. Ona göre kovalayabilirsiniz. Dediğim gibi 7. aydan itibaren açılmış. Yani bu aralar yine açılabilir. Bunu takip etmenizi tavsiye ederim. Ben de takip edilecekler arasına alacağım bu oranı. İkinci oranımız yine ev sahibi 1.28, beraberlik 4.33, deplasmanında 11 olduğunda, pardon, evet şöyle yapalım, 11 olduğunda yine bu sene 3 kere açılan bir oran ve üçünde de 4.5 üst bitmiş. Hatta burada 4.5 üst oranları da gördüğünüz gibi yani 2.37 ile 2.62 arasında değişen oranlara sahipmiş. Diğerinin de oranına bir bakalım aslında neymiş. Konuşurken aradan atladık. Şöyle yapayım. O da yine aynı şekilde 2.62 ile 3 olarak değişkenlik gösteriyormuş 4.5 üstü. Şimdi bu vereceğim oransa hem 4.5 üst hem de bu sene 3 kere açılmış. 3'ünde de 5.5 üst bitmiş bir oran.
Ev sahibi 1.36, beraberlik 4, deplasman 7.50 olduğunda gördüğünüz gibi 3 kere açılmış ve uzun zamandır da açılmamış. 5-6 ay olmuş yaklaşık. Bence bu da yakında açılır. Sene bitmeden bir 1-2 kere daha açılır. Ondan sonra da artık seneye ne olur bilmiyorum ama zaten şurada 40 gün kaldı hemen hemen senenin bitmesine, 40 bile yok artık, 35 gün neyse. Bu zaman zarfı içinde 1-2 kere daha açılabilir. Bunda da gördüğünüz gibi 4.5 üst oranı 2.30, 2.25'te 2.37, 5.5 üst oranı da 3.75 imiş. Şimdi diğer oranımızı verelim. Bu da 4.5 üst olarak banko olan oran. Ev sahibi ikinci yarıda 6, beraberlik 3.25, deplasman 1.57 olduğunda bu sene 4 kere açılmış. Doğru mu? Bakıyorum buradan da. Evet. 4 kere açılmış. 4'ü de 4.5 üst bitmiş. 4'ü de KG var bitmiş. Öyle bakarsanız. Yani ilk yarı gol, ikinci yarı gol. Zaten %100. Yani yine bol gollü. İki yarıda da bol gollü olarak giden bir tarafa da zaten girilmeyecek bir oran olduğunu da görüyorsunuz. Ama ilk yarı 2 oynanabilirmiş. Ona göre isterseniz ekstradan da şeyleri zaten şu an gösteriyorum size yüzdelerin hepsini. Buna göre de bakabilirsiniz. 4.5 üst oranına da bakıyoruz. 2.75'te 3.25 arasında da değişen oranları varmış. Ne yapalım? Son oranımıza da bakalım. O da 3'te 3 ile giden bir oranmış. Ev sahibi 15 oran. Beraberlik 5.50. Deplasmanda 1.14 olduğunda bu sene 3 kere açılmış. 3'ü de 4.5 üst bitmiş. 1.83 ile 2 oran arasında değişen bir oranı varmış. 5 tane oran verdim. 5'i de 4.5 üst olarak banko olarak bu sene gidiyor ve bunların hepsi de dediğim gibi Bet365'in ikinci yarıya açtığı oranlar. İlerleyen günlerde başka bürolara geçeceğim, başka büro var mı yok mu diye soranlar olmuş. Onlara da geçeriz, orada sıkıntı yok ama önce bet365 ile ilgili verebildiklerim zaten ay bitiyor. Yeniden güncelleme yapmak lazım gerekecek. Neler olmuş tekrar bakayım diye. Belki ilerleyen zamanlarda şu mantıkta da bunu yapabiliriz. Son 2-3 ayda ne olmuş deyip daha çok oranı belki yakalayabiliriz. Artık bilmiyorum, ona bakacağız. Yani deneyerek bu işler oluyor, öyle değil ama şu an için bu sene içerisinde senenin de sonu geldiği için böyle kazandırarak giden oranların, mesela demin bir tane oran vardı gördünüz. Önce 2.5 üst gidiyormuş. Öbür seneye geçmiş. O sene hatta gördüğünüz gibi 3'ü de, hatta öyle konuşmayayım, direkt gösterelim ya, üstüne konuşalım daha kolay olsun işimiz. İlk orana geçelim. Orada anlatmak istediğim daha rahat anlatabilirim.
Şimdi şuradan açayım. Bütün sezonu göstersin. Şimdi bakın 2020'de bu oran hep 2-1 bitmiş hatta. Skor olarak bile tak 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 oturmuş. 2.5 üst olarak bitmiş. Öbür seneye geçmiş artık 4.5 üst olarak gidiyor. Yani bu senede bir kere daha gelse yine 4.5 üst biter. Ama öbür sene belki 3.5 üste düşecek. Belki 6.5 üste çıkacak. Onu öbür sene görmüş olacağız. Onun için bu verdiğim oranlar sene sonuna da artık çok yaklaştığımız için bence denk geldiğinde tutma olasılıkları %80 civarında. Aynı güne ya da ne bileyim aynı haftaya 2-3 kere getirilirse, yani ne kadar çok zaten oranı verirsek o kadar çok takip edip yakalayacağımız oran da olur. Onun için sık video atmaya çalışıyorum ya da böyle tespit ettiğim şeyleri atıyorum. Aslında bunlarda da bir yol çizmek istiyorum. Ne bileyim oturup önce işte 0.5 üst, 1.5 üst örnek veriyorum yani işte ilk yarı 0.5 üst, işte 1.5 üstler, 2.5 üstler gibi verip sizlerin de yani bu sistemde olabilir, bunun gibi sistemlerde olabilir. İstediğiniz yerde zaten bu oranları takip edebilirsiniz. Yani o konuda şu an için bir size engel olabilecek ya da hani ben bunu başka bir yerde yapamam diyebileceğiniz, tereddütte olabileceğiniz bir durum yok. Burada olursan sadece buradaki mantıkla daha hızlı bakabilirsin. Öbür türlü tek tek takip edersin vesaire. O da tercih meselesi. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni oranlar yine vereceğim. Bakıyorum ediyorum. Dediğim gibi aynı oran tarzını bir videoda vermek istiyorum. İşte bir önceki videoda işte sıfırlar dedim. Ondan önce var dedim. Ondan önce yok dedim. İşte bunda da 4.5 üst dedim. Ne bileyim birazdan belki bir video daha çeker atarız. Onda da 3.5 üstler deriz. Anlatabildim mi? Hani bunun gibi bakarak şu an için sadece bet365 ikinci yarıyı veriyorum. Ne bileyim ondan sonra da ilk yarıdaki oranlara göre eşleşenlerde biten KG varları veririz. Gibi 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 diye bunlar çoğaltılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere.